Selamlar herkese. Ben Alkadraz. Bugün sizlere Kore Test Server'ına gelen buff'lardan ve nerf'lerden bahsedeceğim. Çok detaya girmeyeceğim. Ee, çok büyük değişiklik olan char'lar var. Onları oynayan e, main izleyicilerimizden aldığım detay e, bilgileri de sizle detaylı bilgi için paylaşacağım. O notlarımı aldım. E, Destroyer'da var biraz değişiklikler. Hepsinde çok detayda boğulmadan dediğim gibi hızlı hızlı anlatacağım. Başlayalım hemen. Berserk'ün Mountain Crash skill'i, yani counter skill'i, Seismic Wave tripod'unu açarsanız sekiz metrelik bir sismik dalga gönderiyordu. Bu dalga önceden değdiğinde counter atmıyordu ama artık counter atacak. Chain Sword skill'i artık daha hızlı castleyecek Berserk. Overdrive'ın bu Berserk teknikte kullanılan tripoduna yüzde yirmilik bir hasar artışı geldi ve Berserk'ün Z'sine yüzde on nokta üç bir damage artışı geldi. Yani kısaca Berserk tekniğe ve counter skill'ine buff geldi diyebiliriz. Gunlancer'a gelelim. Gunlancer'ın her şeyi bufflandı. Bütün skill'lerine buff geldi neredeyse. Özellikle Blue Lancer'a buff geldi ama e, yine Surge Cannon ve e, Charge Stinger'a da gelen bir buff var burada. Hasar artışı var. Ama bence en önemlisi burada Taunt skill'inin cooldown'unun otuz saniyeden yirmi dört saniyeye düşmesi. Destroyer'a gelelim. Lancer yine güzel bir buff almış. Destroyer'da da <clears throat> attığımız ee, bu e, space şeyleri e, bir space kullandığımız zaman artık daha hızlı kullanacak ve daha uzağa gidecek. En önemlisi Heavy Crash skill'i önceden e, boştu. Sadece orb almak için kullanıyorduk. Artık bu Heavy Crash skill'i yüzde on iki zırh kıracak. Yani Destroyer'lar counter skill'lerini zırh kırmak için kullanıyordu. Power Strike ve Dreadnought, iki tane counter skill'imiz var. Onları zırh kırmak için kullanıyorduk. Artık Heavy Crash skill'imizi kullanacağız. Heavy Crash skill'inin cooldown'u çok daha az. Bu güzel oldu bizim için bayağı. Power Strike kullanıyorduk. Power Strike'ın da animasyon hızını hızlandırmışlar. Daha hızlı atacak artık ama ben Destroyer'ların artık Power Strike yerine Dreadnought kullanacağını düşünüyorum. Çünkü Super Armor var onda. Ee, Endure Pain'in cooldown'unu kırk saniyeden otuz saniyeye düşürmüşler. Ama şöyle bir e, olay var. Ee, biz bu anti-gravity tripod'unu kullanmıyoruz genelde. Çünkü taunt almayı kullanıyoruz. Ama şöyle de bir şey var. Bu anti-gravity'nin bizim üzerimize verdiği shield'ı önceden altı saniye boyunca duruyordu. Şimdi beş saniye boyunca duracak. Ama en önemlisi şu. Şu bir nerf maalesef. Endure Pain'in üstümüzde kalma süresi beş saniyeden ilave beş saniyeden dört saniyeye çekmişler. Bu üzücü. Yani yetersiz Destroyer için.
Engrave'de de Rage Hammer'ın verdiği crit damage'i yüzde on beşten yüzde on sekize çekmişler. Fena mı? Değil ama yetersiz bence. En önemli yine yama notlarından biri olan Paladin artık boşa awake atarak e, Gauge'unu doldurabilecek diğer supportlar gibi. Şimdi gelelim <clears throat> Slayer'a. Slayer'da da Zerg gibi Seismic Wave tripod'u uzaktan counter atabilecek. War Dancer'a gelelim. War Dancer'ın değişikliklerini ben not aldım buraya. Çünkü en büyük değişiklikler War Dancer, Scrapper, e, Deathblade ve Reaper'a oldu. Bunlardan bahsedeceğim hemen. E, en önemli skill'lerden biri olan Wind's Whisper yüzde beş oranında hasar verme nerf'ü yemiş. War Dancer'da iki skill kaldırılarak yerine yerine yenileri gelmiş. Crit sinerjisi veren skill sayısı birden üçe çıkmış arkadaşlar. Gauge doldurmada önemli yeri olan iki skill'in e, gauge doldurma miktarı arttırılmış. Bazı skill'lerin temel hasarı azaltılmış olsa da yerine getirilen tripodlarla vereceği hasar e, arttırılmış. Hortum skill'i ve e, Moon Flash Kick skill'lerinin temel hasarı azaltıldı. Artık kullanılmıyor diye biliyoruz biz de Kore'den baktığımız kadarıyla. E, onların hasarı bayağı bir nerf yemiş. E, bu etrafında bir enerji combustion diye bir skill dönüyordu War Dancer'ların. Artık onu kapatabilecek War Dancer'lar. Bu bazı mekaniklerde sıkıntı oluyordu. Ee, yeni gelen Esoteric skill Nerf yiyen Call of the Wind God yerine geç Wind God yerine geçmesi çok yüksek ihtimal. Çünkü yeni skill'in back attack özelliği olmamasına rağmen seri olması Esoteric War Dancer'ın rotasyonu yüksek miktarda hız kazandıracaktır. Birçok skill'in tripodunda büyük değişikliklere gidilmiş. Ee, kendi aralarında yerleri değiştirilen tripodlar ve kökten değiştirilen tripodlar mevcut diye notumuzu almışız bunu. War Dancer böyle. Dediğim gibi ben not almıştım bunları. Çok büyük değişiklik olanları main e, char'ı War Dancer olan, main char'ı Reaper olanlardan bilgiler almıştım. E, sevgili izleyicilerimizden. Biz de birazcık bakmıştık. Teşekkür ederim onlar da, onlara da şimdiden. E, şimdi gelelim Scrapper'a. Scrapper'da da e, şöyle olmuş. İki skill, e, sarı skill'ler silinip iki tane yeni e, skill eklenmiş. Bunlardan biri sarı, biri yeşil. Ve Scrapper'a Z bar'a eklenmiş sevgili arkadaşlar. E, Z, Z açıldığında yüzde altılık hasar sinerjisi on saniyeliğine yenileniyor. Space bar sıfırlanıyor ve süresi yarı yarıya düşüyor. Stamina ve şok barları sınırsız oluyor. yüzde yirmi stagger kazanıyormuşsunuz. Ejder ultisi hasar vurursa Z bar dolduruyor. Yumruk ultisi boss uzaklaşsa bile tam hasar atıyor ve hasarı yüzde dokuz arttı diyor. Taijutsu'ya da Z bar eklendi. Z bar açıldığında Paralyze Immune oluyor. <clears throat> Explosion isimli D P S skill eklenmiş. Round Up Sweep yani yeşil counter skill'i sarı olmuş. Genel olarak oynanışı aynı notunu almışız Taijutsu için. Shock'ta da e, Z açtığında beş saniye boyunca yüzde yirmi attack speed kazanıyorsun. Death Rattle skill'inin menzili artmış. Supernova patlama menzili artıp görüntüsü değiştirilmiş. Potent Rising Fist animasyonu hızlandı. Tek hasara dönüştü yazmışız. Shredding Strike yeni tripodlar eklendi. Z bar açıkken hasar yükselten tripod eklendi yazmış. Wind God Fist isimli yeni cast skill'i eklendi. Z bar açıkken damage kazanıyor ve castlemeden atabiliyor. Bunlar Scrapper'a gelen bütün değişikliklerin özeti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı var burada. Scrapper main'ler özellikle bu anlattıklarımı daha iyi anlar diye düşünüyorum. Lance Master'a ee, yani ne buff ne nerf ee, gibi burada Lance Master'a gelen. O yüzden yani bir yerden alıp bir yere vermiş, vermeye çalışmışlar gibi. Lance Master şu an olduğu gibi devam edecek. Şimdi Striker'a gelelim. Striker'daki Space skill'i skill kullandıktan hemen sonra, yani animasyon iptali gibi diye, diyecek olursak çok daha e, hızlı oluyor. E, Striker'ın counter skill'ine crit sinerjisi eklediler arkadaşlar ve bir yüzde on eklediler bunu. En büyük değişikliklere gelecek olursak Deathblow'un kullandığı Every Whistle bu skill crit sinerjisi olarak geldi. Yani Striker şu an e, her raid'de isteyeceğiniz bir char haline geldi. Zaten crit sinerjisi için alınıyordu ama şu an e, Lightning Whisper değişikliklerinden sonra da çok önemli, çok iyi oldu. Lightning Whisper önceden yüzde sekiz e, crit kırıyordu. Şu an yüzde on crit kırıyor. E, attack, şu an attack speed, partiye attack speed veren tripod Destruction yani weak point level bir verecek. Ama e, mana consumption skill'ini e, daha az mana kullanan skill'e yüzde on hem size hem partiye crit sinerjisi eklediler. Bu da ne demek? yüzde on sekiz yerine yüzde yirmi crit rate alacak Striker. Yüzde, e, yüzde on crit rate alacak. Yani totalde yüzde yirmi almış olacak buradan. E, cooldown önceden Quick Prep tripodu vardı. Onu attack speed'e çevirmişler. Diğerini weak point yapmışlar ki e, parti sinerji, sinerjisi için Striker'ın weak point'i de biraz azdı. Bence güzel bir karar olmuş. Çok güzel olmuş bu olay. E, Striker bayağı güçlü olmuş bence. Son güncellemede çok iyi olmuş. Beşinci spender olarak kullandığımız skill'in weak point'i level iki idi. Onu level bire çekmişler. E, hasarı çok azdı bunun. Bu tripod'dan birazcık bufflamışlar. Bir, birazcık dedim, bayağı bir buff yemiş. Güzel olmuş bu da. E, Tiger Strike'a e, weak point level bir eklemişler. Yanlış, evet, level bir weak point eklemişler ve damage'ı yüzde üç nokta beş artmış.
E, Hortum skill'inin animasyonu hızlanmış. Bittiği zaman çok daha hızlı olacak. Ee, gelelim, gelelim, gelelim. Bu önceden boss'a yani single target'a hasar veriyordu. Şimdi her yere direkt yüzde kırk hasar veriyor. Ee, Artillerist'i hiç beğenmedim. Artillerist maalesef e, bence nerf yemiş bayağı. Ee, Artillerist'in Z'sini doldurmak zulüm gibiydi Kore'den baktığım kadarıyla. Ee, baraj moduna geçtiğinizde W'su, E, Q, W'su ve E'si e, çok daha hızlı atıp çok hızlı bitiriyor ama Z'si çok yavaş doluyor. Ben beğenmedim açıkçası Artillerist'in bu e, şeyini. Gunslinger'da da Time to Hunt ve Peacemaker buff yemiş. Hasar artışı almış arkadaşlar. Summoner'da da Counter skill'i birazcık hızlandırıp e, Awaken'ini birazcık böyle Awaken önceden iki Awaken iki kere vuruyordu ama biri daha az vuruyordu. İkisi de aynı vuracak gibi olmuş. Sorcerer'ın e, Explosion skill'indeki Backfire tripod'unu daha da hızlandırmışlar. Daha hızlı cast'leyecekmiş artık. Ee, Sorcerer Igniter yüzde on beş crit damage buff yedi bu arada. Geçen patch'te yüzde on nerf yemişti yanlış hatırlamıyorsam. Yani yüzde beş bufflandı diyebiliriz. Şimdi Deathblade'e gelelim. Deathblade'de bir diğer e, büyük değişiklik yiyen char'lardan. Deathblade'i hemen şöyle not almışız. Build ve gameplay tamamen değişti. Gauge gain, gauge gain arttı. Stack kasma durumu sıfır nokta dört saniyede bir oluyordu. Artık sıfır nokta dört saniye limitlemesi yok. Vuran her şey stack kasıyor. altmış stack kasıp vuruyorsun. Totalde yüzde on buff geldiğini e, düşünüyoruz arkadaşlar. Gerçekten Deathblade e, inanılmaz iyi olmuş. Dediğim gibi buranın özeti bu. Vurduğunuz her şey stack kasıyor. Bayağı stack kasıyor yani şey hmm, nasıl diyeyim? Bayağı güzel olmuş Deathblade. Şu an Deathblade, Reaper to the Moon yani. E, Demonic de fıtı fıtı birazcık buff yemiş. Reaper e, değişikliklerinden bahsedeceğim. Bunun için de not almışız. E, Reaper'ın yeşil skill'leri yüzde on iki buff yemiş. Yeşil skill'lere artık Bleed tripod'u koyuyoruz ve bu Bleed tripod'u çok fazla hasar vuruyor. Önceden çok uzaktan counter atan bir skill'i vardı bu Reaper'ın. Onu X tuşu olarak eklemişler ama counter atmıyor tabii ki. Ee, artık Reaper'ların X tuşu var. Ee, ve skill barlarında bir tane skill boşa çıkıyor. Ama counter alacaklar tabii. Kırmızı skill'lerin hepsi çok fazla buff yedi Reaper'da ve e, Class Engraving'ine de yüzde sekiz crit şansı geldi. E, yani Reaper şu an Kore'nin gözdesi diyebiliriz. Çok fazla bufflanmış.
Soul Eater'da e, minnak bir şey var. Nerf var yanlış hatırlamıyorsam. Hemen hızlı hızlı geçelim çok uzamadan. Artist'e gelelim. Ee, ve hem skill. Bu hop bir hop bir zıpladığı skill'ini şey yaptılar Artist'in. Biraz daha hızlı yapmışlar. Bu skill bittikten sonra attığın skill'i daha animasyon animasyona daha hızlı girebileceksin. Güzel olmuş o açıdan. Ee, en önemlisi yere bıraktığı atak ve mana regen buff'ının alanını yüzde otuz arttırmışlar. Bu önemliydi. Birazcık küçüktü, küçüktü açıkçası. Ee, şimdi gelelim şöyle Pyromancer. Bu da benim sevindiğim olaylardan. Ee, yüzde üç nokta altı Awaken hariç buff yedi. Ee, Takedown'daki weak point'i alıp counter skill'ine koymuşlar. Ee, ve Whirlwind'ti galiba bu skill'in adı. Buna da Destruction eklemişler level iki. Bakıyorum. Evet, bu kadar. Dilimin döndüğünce e, çok hızlı anlatmaya çalıştım. Tekrardan e, Serdi'ye, Terumi'ye, Poseidon'a, Dedi'ye, sevgili izleyicilerimize teşekkür ederiz. Main char'larının detaylı bilgilerini bizle paylaştığı için. Bir videonun daha sonuna geldik. Haftanın altı günü Twitch'te canlı yayındayım. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah.